Merhaba Fenerbahçe taraftarları, acil durum Fenerbahçe haberlerini yeni doğruladı ama önce kanala abone olun ve bildirim zilini aktif edin ki Sarı Kanaryalardan en son haberlerden haberdar olun. Fenerbahçe haberleri, dünya devinden Arda Güler hamlesi, transfer tarihi, son dakika spor haberi, Fenerbahçe'nin genç yıldızı Arda Güler performansıyla göz kamaştırmaya devam ediyor. Son olarak UEFA Avrupa Ligi'nde oynanan Dinamo Kiev maçında bir gol ve bir asist kaydeden on yedi yaşındaki oyuncu birçok önemli kulübün radarına girdi. Arda Güler'i kadrosuna katmak isteyen dünya devinin transfer için harekete geçmeye hazırlandığı kaydedildi. İşte o tarih, genç oyuncu Avrupa kulüplerinin dikkatini çekmeye başladı. Aspor nokta com nokta tr'den Mert Kılıç'ın haberine göre, İtalyan basınında yer alan haberlere göre Napoli, Arda Güler'i gündemine aldı. Napoli Sportif Direktörü Cristiano Giuntoli'nin yıldız oyuncudan etkilediği ve takıma kazandırmak istediği vurgulandı. Serie A ekibinin Ocak ayında genç futbolcu için girişimlerde bulunacağı belirtildi. Haberde ayrıca Napoli'nin Arda'yı Ocak'ta kadrosuna katması halinde sezon sonuna kadar Fenerbahçe'ye kiralayabileceği kaydedildi. Fenerbahçe taraftarları, sizce Fenerbahçe Arda Güler'i satmalı mı? Fikrinizi yorumlarda bırakın ve kanala abone olun ve bildirim zilini etkinleştirin, çünkü her an sizi en son Fenerbahçe haberleriyle güncellerim.